Excuse me, everyone. Sex! Now that I have your attention,
You don't have our attention.
money!
I'm listening.
You had me at sex.
Pervert.
Cinsellik, psikoloji konuşulduğunda herkesin merak ettiği konuların başında gelir. Bu çok doğal. Çünkü hepimiz sahip olduğumuz cinsiyetin neleri kapsadığını ve nelere sebep olduğunu bilmek isteriz. Belgesellerde izlediğimizde erkek ve dişi canlıların farklılıklarını objektif bir şekilde gözlemleyebilirken kendimize baktığımızda bu konuda biraz zorlanıyoruz. Çünkü bizi hayvanlardan ayıran özelliklerimiz cinsiyetler arasındaki farkları da belirsizleştirmekte. Dünyadaki yaşamış ve yaşayan toplumlara baktığımızda kültürün insan hayatı için ne kadar önemli olduğunu görmekteyiz. Farklı toplumların zihnindeki kadın ve erkek kavramlarının nasıl değişiklik gösterdiğini ve bunun sonucu olarak hayatın nasıl değiştiğini görebiliyoruz. Bu yüzden kadın şöyledir veya erkek böyledir gibi genellemeler yapmak hatalıdır. Elimizdeki bilginin ne derece doğru, geçerli ve bilimsel olduğunu sorgulamadan yargılamada bulunmak sadece safsata üretmemize yarar. Bu yüzden bu videoda kültürler arası benzerlik gösteren ve evrimsel süreçte oluşmuş farklılıkları ve bunların psikolojimize etkilerini konuşacağız. Tıpkı Freud videolarında bahsettiğim gibi evrimsel psikolojide en önemli kavramlarımız hayatta kalma ve neslin devamıdır. Yani ölüm ve seks. Tüm canlılar gibi bizler de sürekli bir şekilde hayatta kalmaya çalışırken bir yandan da neslimizi devam ettirerek adeta ölümsüz olmanın çabası içindeyiz. Hatta çoğu zaman neslin devamı hayatta kalma güdümüzü bastırarak çocuklarımız veya genetik akrabalarımız için kendimizi feda etmeye bile bizi itebilir. Peki doğaya baktığımız zaman dişiler ve erkekler nasıl ayrışmakta? Bizim de içinde bulunduğumuz memeliler kategorisine baktığımızda genellikle erkeklerin boyut olarak dişilerden daha büyük olduğunu görürüz. Örneğin bu durum örümceklerde ise tam tersidir. Cinsellik pek çok türün erkeklerinde daha güçlü bir uyarıcıdır. Dişilerden ziyade cinsel ilişki için öldürmeyi, hatta ölmeyi bile göze alabilirler. Dişilerse çoğu zaman doğadaki seçici güçtür. Yani çiftleşecekleri erkeği belirli bir kritere göre seçerler. Erkekler pek çok farklı cinsel partner isterken dişiler bu konuda daha seçici davranır. Doğadaki erkekler dişilerden daha süslüdür. Belgesellerde de gördüğümüz üzere pek çok türde daha renkli, farklı ve ilginç olan karakterler genellikle erkeklerdir. Şarkı söyleme, garip yuvalar yapma, ilginç beden parçaları geliştirme gibi dişinin ilgisini çekmek için ortaya çıkan pek çok garip durum genellikle erkeklerde görülmektedir. Bu garip durumların pek çoğu erkeklerin başka erkeklerle mücadelesi için oradadır. Cinsel partner olarak seçilmek her zaman çok zorlu, hatta ölümcül bir süreçtir. Bu süreç içerisinde erkekler yoğun bir saldırganlıkla rakibini alt etmeye çalışır. Bedenleri de buna göre evrilmiştir.
Dişilerin aksine çoğu erkek rakibiyle kavgasında işine yarayacak fizyolojik bir yapı ile dünyaya gelir. Bir diğer ilginç nokta ise yavru bakımı konusunda doğadaki görevin en fazla dişiye düşmesidir. Belgesellerden de hatırlayabileceğiniz gibi erkek genellikle çiftleşme sonrası yavru bakımına çok az katkıda bulunur ve işin çok büyük bir kısmı dişinin omuzlarına kalır. Belirli türlerde yavru bakımına erkeğin katkısı olsa da genel anlamda bakarsak burada iş dişiye kalmış denebilir. Bu saydığımız farklılıkların tamamı insanlarda da görülmektedir. Ancak burada çok önemli bir noktaya değinmek gerek. Bu farklılıklar genel ortalamada görülmektedir. Yani her bir birey için geçerli olmak zorunda değildir. Peki bu ne demek? Bazı kadınlar çoğu erkekten uzun olacaktır. Ama tüm erkeklerin ve tüm kadınların vücut oranlarını karşılaştırdığımızda erkekler kadınlardan büyük çıkar. En uzun, en büyük gibi kategorilerde ise erkekler çoğunluğu temsil edecektir. Bazı kadınlar erkeklerden daha saldırgan olacaktır. Ancak ortalamaya baktığımızda saldırganlıktaki büyük pay erkeklerde olacaktır. En saldırgan ve en tehlikeli suçlulardaki oranlara baktığımız zaman neredeyse tamamını erkeklerin oluşturduğunu görmekteyiz. Cinayetlerin yüzde doksan beşi erkekler tarafından işlenmektedir. Ve bu cinayetlerin mağdurlarını yüzde yetmiş dokuz ile çoğunlukla yine erkekler oluşturmaktadır. İlginç bir şekilde insana en yakın hayvan olan şempanzelerde de cinayetlerin yüzde doksan ikisi erkek şempanzeler tarafından işlenirken mağdurların da yüzde yetmiş üçünü yine erkek şempanzeler oluşturmaktadır. Yani kültürel farklılıkların da ötesinde burada biyolojik bir davranış var gibi gözükmekte. Şimdi biraz erkekler ve kadınlar arasındaki farklılıklara bakalım. Erkekler kadınlardan üst beden gücünde daha önde, daha uzun, daha ağır, çene kemikleri daha kalın, daha iyi fırlatıcı, kendisini fırlatılan objelerden daha iyi kaçan, daha güçlü kemikler gibi uzayan bir liste görürüz. Peki bu liste bize ne söylemekte? Kadınlara oranla erkekler birbirleriyle kavga etmek için adapte olmuşlar. Hatta yapılan son çalışmalarda yumruk atma gücüne bakan araştırmacılar erkeklerle kadınlar arasındaki farkı çok çok yüksek bulmuştur. Benzer vücut özelliklerine sahip kadın ve erkekler karşılaştırıldığında dahi bu fark yine çok yüksek bulunmuştur. Tıpkı erkek geyiklerin kafalarındaki boynuzlar gibi bizler de bir diğer erkekle mücadele etmek için belirli özelliklerle dünyaya geldik. Bunlardan birisi de yumruk atma gücümüz. Peki bunun sebebi nedir? Erkek ve kadınlara baktığımızda her ikisinin de çiftleşmek için belirli bir yatırım yaptığını görürüz. Erkek diğer erkekler ile mücadele ederek kendini kanıtlamalı ve dişiye güçlü, yeterli olduğunu göstermeli. Dişi ise yavru bakımının önemli bir kısmını üstleneceği için en uygun erkeği seçmeli ve seçiminde başarılı olmalı. Bu noktada erkek çiftleşebilmek için büyük riskler alırken dişi de çiftleştikten sonra yavru bakımı için büyük riskler almakta. Çünkü insanlarda hamilelik dokuz ay kadar uzun bir sürede tamamlanmakta ve ardından doğan çocuğun bakımı da bir hayli uzun sürmekte.
Bu süreçte kadın genellikle erkeğin getireceği kaynağa bağımlı olmakta. Eğer güçsüz ve aldatıcı bir erkek seçmişse bu durumda hamile iken kısıtlı bir kaynakla hayatta kalmaya çalışacak demektir. O yüzden doğada seçim şansı kadındadır. Çünkü seçimin maliyeti çok yüksek olmaktadır. Erkek cinsel ilişki sonrasında elini kolunu sallayıp ortamı terk edebilirken kadının böyle bir lüksü yoktur. İnsanlarda erkeğin seçilmesi sadece saldırganlık değil, belirli özelliklerin gösterilmesini de içerir. Nasıl ki tavus kuşunun tüyleri veya bir başka kuşun yaptığı yuvanın geometrik şekli onun genetiğini ve zekasını gösteriyorsa, erkeklerin davranışları da karşı tarafa ben sadık ve güvenilir biriyim, seni yarı yolda bırakmayacağım mesajını vermelidir. Çünkü kadının erkeği seçmesinde sadece kaba kuvvet değil, ilişkinin devamlılığı kriteri de rol oynamaktadır. Elbette buradaki tek seçim kadının değildir. Yeterli kadın popülasyonu varsa erkek de kadınlar arasında seçim yapabilecektir. Bu sebeple hem kadınlar hem de erkekler birbirleriyle de bir mücadele içindedirler. Dışarıya en değerli eş gibi gözükmek hem hayatta kalma hem de üreme şansınızı yüksek oranda artıracaktır. İnsan erkeği çocuk bakımına doğadaki pek çok diğer erkekten daha fazla yatırım yapmaktadır. Yani çocuk olur olmaz ortamdan kaçan erkek oranı azdır. Bunun benzerini doğadaki diğer canlılarda da görmekteyiz. Ancak burada önemli ve aslında aklımıza gelmeyen bir değişken var. O da vücut büyüklüğü farkı. Eğer dişi ve erkek birbirlerine yakın vücut boyutlarına sahiplerse her ikisinin de tek eşli bir ilişkide beraber yavru bakması daha olasıdır. Ama boyutlar arasındaki fark arttıkça çok eşlik ve yavru bakımı da azalmaktadır. Fotoğraflardaki canlılara baktığımızda dişiler erkeğin yanında ufacık kalmakta ve yine bu türleri incelediğimizde çoğunun çok eşli olduğunu görmekteyiz. Güçlü erkek diğer rakiplerini yenerek adeta kendisine dişilerden oluşan bir harem kurmakta. Mesela deniz aslanlarına baktığımızda erkeğin dişiden sekiz kat daha büyük olduğunu görüyoruz. Bu da kendileri için büyük bir harem kurmalarına ve diğer erkeklere çiftleşme imkanı tanımamalarına sebep vermekte. Deniz aslanı erkeklerinin neredeyse sadece yüzde beşi neslini devam ettirebiliyor. Çünkü en sert ve güçlü erkek diğerlerini bastırarak tüm kadınlara adeta el koymakta. Diğer primatlara baktığımızda gümüş sırtlı gorillerde erkeğin dişiden iki kat daha büyük olduğunu görüyoruz. Deniz aslanlarına benzer şekilde bu fark yüzünden alfa bir goril gruptaki çoğu dişiyle çiftleşir ve neredeyse gruptaki tüm bebek goriller onundur. Diğer bir primat olan gibonlara baktığımızda ise dişi ve erkek arasındaki farkın sadece yüzde iki olduğunu görmekteyiz. Bu görmezden gelebileceğimiz bir fark. Yani bu türün dişisi ve erkeği eşit derecede büyükler diyebiliriz. Bunun sonucunda da gibonların tek eşli bir şekilde yaşadıklarını görüyoruz. Yakın akrabamız olan şempanzeye bakarsak erkeklerin kadınlardan yüzde yirmi beş daha büyük olduğunu görmekteyiz. Bunun sonucunda gorillerden farklı olarak alfa bir erkek şempanze gruptaki çocukların yaklaşık yüzde otuz kadarına sahiptir. Peki bu durum insanlarda nasıl? Çiftleşme ve çocuk bakımı konusundaki kültürel kuralları bir kenara bırakırsak bakalım vücudumuz neyi yapmak üzere evrilmiş?
İnsan erkekleri kadınlardan yüzde on kadar daha uzun ve yüzde yirmi kadar daha ağırdır. Diğer primatlara bakarsak bunun çok yüksek olmayan bir fark olduğunu görebiliriz. Sadece bu bilgiden yola çıkarak insanların tek eşli olmaya yatkın bir bedenle dünyaya geldiklerini söyleyebiliriz. Ancak insanlar olarak o kadar karmaşık canlılarız ki diğer hayvanlarda olduğu gibi sadece vücut oranımıza bakarak çiftleşme davranışımızı basitçe bulamıyoruz. Çünkü tarihsel sürece baktığımızda sadece birbirini yumruklayan iki erkek görmüyoruz. Bir araya gelip gruplar kuran, silahlar icat eden, birbiriyle sistematik olarak savaşan ve haremler kuran erkekleri de görmekteyiz. Yani bizim evrimsel sürecimiz sadece goriller gibi yumruk yumruğa kavga etmeyi değil, kültürü ve grubu da ortaya çıkarmakta. Tıpkı Osmanlı padişahları gibi belirli bir otorite ve güç sahibi kişiler fiziksel özelliklerine bakılmaksızın haremler kurabilmiş ve yüzlerce çocuğa sahip olmuştur. Peki kadın veya erkek olmak cinsel ilişkiye bakışımızı nasıl etkilemekte? Güzel bir çalışmanın sonucuna bakalım. Araştırmacılar kadın ve erkek katılımcılara önümüzdeki zamanlarda, bunlar bir ay içinde, bir yıl içinde ve neredeyse otuz yıl içinde sahip olmak istediğiniz ideal cinsel partner sayısı kaçtır diye sormuşlar. Yani otuz yıl içinde kaç farklı kişiyle cinsel ilişki yaşamak isterdiniz? Sonuçlara baktığımızda cinsiyetler arasındaki farkı açık bir şekilde görmekteyiz. Başlangıçta çok küçük olan bu fark, ilk ay için erkekler iki kişi derken kadınlar bir kişi demiş. iki yıl olduğunda kadınlarda bir buçuk, erkeklerde ise dörde çıkmıştır. Ve en son otuz yıla geldiğimizde erkekler ortalama altı buçuk kişiyle beraber olmak isterken kadınlarda bu sayı iki buçuk olmuştur. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Bu çalışmada sonuçları bozmamak adına bin veya on bin diyen erkekler analizden çıkartılmış. Tıpkı daha önce bahsettiğim gibi ekstrem uçlarda cinsiyetler arası farklılaşmayı daha net görüyoruz. Burada bin veya on bin diyen kadın göremezken bu tarz erkeklerin varlığı da bize bunu göstermekte. Bu sonuçlar aynı zamanda pek çok farklı kültürde benzer çıkmıştır. Yani kültürel bir kavramdan çok evrimsel bir değişkenliği konuşmaktayız. Bir başka çalışmada çekici kadın ve erkek oyuncu karşı cinsteki kişilere gidip "Selam, bir süredir seni kampüste görüyorum ve seni çok çekici buluyorum. Acaba benimle" deyip şu üç sorudan birini sormuşlardır. bir. Bu akşam buluşur musun? iki. Evime gelir misin? üç. Benimle sevişir misin? Bakalım erkeklerin ve kadınların cevapları bu sorulara karşı ne olmuş? İlk sorunun sorulduğu katılımcılarda sonuçlar arasında bir fark görmüyoruz. Neredeyse kadınların ve erkeklerin yarısı bu soruya evet demiş. Ama ikinci soruya geldiğimizde erkeklerde neredeyse yüzde yetmişinin evet dediğini görürken kadınlarda bu oran yüzde beşin bile altında kalmış.
Son soru olan benimle sevişir misin de neredeyse her on erkekten sekizi evet derken tek bir kadın bile bu soruya evet dememiştir. Aslında şaşırması zor bir durum. Erkek gibi tehlikeli ve saldırgan bir canlı ile tanıdığınız zaman bile yakınlaşmak tehlikeliyken hiç tanımadığınız birinden çekinmek çok doğal. Ama erkeklere baktığınızda böyle bir korku neredeyse yok denecek kadar az. Hatta sevişme teklifine hayır diyen erkeklerin bazıları özür dileyen bir ifadeyle maalesef kız arkadaşım var demiş. Yani bu güzel teklifi reddettikleri için içten içe kırılmışlar da. Yine çalışmalar göstermekte ki çekici yakışıklı erkekler daha az çekici erkeklere göre daha fazla kısa süreli ilişkilerde bulunurken çekici güzel kadınlar daha az çekici kadınlara oranla daha fazla uzun süreli ilişkilerde bulunmaktalar. Yani çekiciliğin etkisi cinsiyetler arasında da farklılık göstermekte. Yakışıklı erkekler kısa süreli ilişkileri daha fazla tercih ederken güzel kadınlar uzun süreli ilişkileri daha fazla tercih etmekte. Bunların yanı sıra erkeklerle kadınlar arasındaki ilginç bir fark da karşı cinsin davranışlarını okumaktır. Belki de bugün bahsedebileceğimiz en önemli konulardan birisi bu. Hayatta elbette sizin de başınıza gelmiştir. Bir kadın ve erkeğin arasındaki etkileşime bakıldığında bazen kadınlar ve erkekler farklı çıkarımlarda bulunur. Örneğin bir kadın bir erkekten nazikçe bir şey istese, selam verse veya basitçe bakış atsa olayı gören erkekler bu durumu kadının erkekle flört ettiği şeklinde yorumlarken olayı gören kadınlar bu kadının sadece arkadaşça bir tavır sergilediğini söyleyebilir. Çünkü çalışmalar bize göstermektedir ki erkekler kadınlardan gelen davranışları flört olarak algılamada kadınlardan daha hızlı davranmaktadır. Bu da sıklıkla yanlış anlamalara sebebiyet verir. Belki de siz kibar davrandığınızı sanırken karşıdaki kişi ondan romantik olarak hoşlandığınız sonucuna varabilir. Peki erkekler neden basit durumları bile flört olarak algılamakta? Bunun evrimsel olarak bize ne gibi bir faydası var? Çünkü bir erkek olarak bir kadın tarafından seçilmeniz çok ama çok önemli. Neslinizin devamı tamamıyla buna bağlı. Kadınlar seçici olduğu için ondan gelebilecek en ufak bir mesajın bile kaçırılmaması gerekli. Örneğin eğer bir kadın sizle flörtleşmiyorsa ama siz öyle zannedip kadına yürürseniz en fazla biraz utanarak etkileşimi sonlandırabilirsiniz. Kaybınız en fazla iki üç gün içinde unutacağınız yüz kızartıcı bir anı olurdu. Ama eğer bir kadın sizle flört ediyorsa ve siz bu mesajı doğru okuyamayıp bu fırsatı elinizden kaçırırsanız bu durumda neslinizi devam ettirme şansınızı elinizin tersiyle ittiniz demektir. Bu sebeple erkekler normal davranışları flört olarak algılamakta kadınlardan daha hızlı davranmaktadır. Bu yüzden bir dahaki sefere birinin sizinle flört edip etmediğini kadın ve erkek iki arkadaşınıza sorarsanız belki de daha iyi bir sonuç alırsınız.
İlginç bir fark da cinsiyetler arasında aldatılmaya yönelik farklı tepkilerdir. Araştırmalara baktığımızda erkekler cinsel olarak aldatıldıklarında kıskançlıkları tavan yapmıştır. Ancak bu durum kadınlarda duygusal aldatmada gerçekleşmiştir. Bu durumu siz de çevrenizde görebilirsiniz. Konu erkek olduğunda başka bir kadınla yaşadığı cinsel ilişki daha çabuk affedilebilmekte. Sarhoşluk, stres, hata, aptallık gibi laflarla bunu geçiştirebiliyoruz. Ancak bu lüks kadınlara pek de tanınmamakta. Bir kadın başka bir erkekle birlikte olursa şu anki partneri bu durumu ilişkiyi dibinden dinamitleyen bir davranış olarak görmekte. Yine ilginç bir şekilde eğer erkek başka bir kadınla duygusal bir birliktelik içindeyse, yani onunla daha fazla vakit geçiriyorsa karısına ve çocuklarına ayırması gereken kaynakları, ki bunlar hem para hem zaman hem de ilgi olabilir, bir başkasına ayırıyorsa bu durumda bu kişiyi affetmek daha da zor olmakta. Burada elbette kadınlar böyledir, erkekler böyledir gibi tam bir ayrım yok. Her birimiz benzer kıskançlıklar yaşıyoruz. Ancak ortalama olarak erkekler cinsel olarak aldatılmaya karşı daha hassasken kadınlarda bu durum duygusal aldatmada ortaya çıkmakta. Peki erkekler cinsel olarak aldatılmaya karşı neden daha tetikte? Aslında cevabı çok basit. Son elli yıla kadar, yani evrimsel tarihimizin neredeyse tamamında çocuğumuzun bizim olup olmadığı hep bir muammaydı. Evet, belki bazı özelliklerine bakıp bu benim çocuğum diyebilirdiniz. Ancak o zaman bile her daim size benzer bir kişinin eşinizle birlikte olma ihtimali bulunmaktaydı. Bu yüzden erkekler asla ama asla çocuğun kendilerinden olduğuna yüzde yüz emin olamazlardı. Kadında ise böyle bir sıkıntı hiç olmadı çünkü çocuk tam anlamıyla onların içinden çıkmaktaydı. Bu yüzden bir kadın eşini cinsel olarak aldatırsa erkek belki de kendisinin olmayan bir çocuğa inanılmaz derecede kaynak aktaracak ve evrimsel olarak neslini devam ettiremediği için yeryüzünden silinip gidecek. Bu yüzden cinsel aldatma tehdidi onu çok daha rahatsız etmekte. Peki kadınlar neden duygusal aldatma konusunda daha rahatsız? Çünkü annelik inanılmaz yatırım gerektiren bir süreç. Ve bir kaynak sağlayan olmadan tarih boyunca baktığımızda tek başına bir annenin hayatta kalıp çocuğuna bakması çok çok zor. Böyle bir senaryoda erkek eğer bir kadınla tek gecelik sevişip gelirse ve bu onun için hiçbir şey ifade etmezse anne ve çocuğa hala kaynak gelecek demektir. Ancak erkek zamanını, ilgisini ve maddiyatını bir başka kadına odaklarsa bu durumda anne ve çocuk tehlikede demektir. Bizde de sık sık kullanılan şu lafı hatırlayın. Sen benim çoluğumun çocuğumun rızkını başka kadınlarla yedin. İşte bu farkın en temel noktası burada yatmaktadır. Yine çalışmalara baktığımızda babalığın kesin olmadığı durumlar neredeyse erkeklerin en tehlikeli olduğu durumlar oluşturmakta. Benzer şekilde evdeki babaları üvey olan çocuklar diğer çocuklara oranla şiddete ve yaralanmaya yedi kat kadar daha fazla maruz kalmaktalar. Tarih boyunca bakarsak muhtemelen partnerlerinin cinsel davranışını önemsemeyen erkekler Başka erkeklerin çocuklarına bakarak kendi nesillerini tüketmiş olabilirler. Bu durumda nesiller boyu aktarılan genlerin çoğu partnerlerinin cinsel davranışını kontrol eden kişilerden gelmiş olabilir. Bu da az önce bahsettiğim çoğu durumu aslında açıklamaktadır. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi bir şeyin doğada bulunması onun ahlaklı veya doğru olduğu anlamına gelmez. Sadece bu tür durumlara neden eğilimliyizdir onun cevabını bize verir.